Boşanmak istiyor.
Maalesef öyle hayatım. Yani Kubat kıza çok kötü davranıyor.
Oh be, şükürler olsun ya Rabbim ya.
Manyak mısın hayatım sen? Bu duruma sevinilir mi?
Yok be yavrum, ben kendimiz için diyorum yani. Biz boşanmıyoruz ya o bakımdan.
E, avukat da ağladın mı sen?
Ben? Gözüme çapak kaçtı, o arada kirpik girdi, ondan oldu yani.
Tabii tabii tabii. Aptal. Ben senden boşanır mıyım?
Yavrum şunu daha önce söyleseydin ya ya. Gittik bir ton masraf yaptık, yüzük aldık bir de.
Aa, ne yüzüğü?
Tek taş fırlanta.
Ay hayatım inanmıyorum. Bana tek taş pırlanta yüzük mü aldın?
Ya al, al bakayım, al.
Ay canım. Ay çok güzel.
Dur dur, o senin değil, hemen dur kendine gel, heyecanlanma dur.
Aa, nasıl yani? Bunu kime aldın peki?
Yavrum dur anlatacağım, dur o senin değil. Kime aldım? Kızını aldım, kime alacağım?
Ay, Hasene de almış.
Dur ben de karıştırdım. Ha.
Ay canım benim, canım kocacığım ya. Ay sen çok şekersin. Dünyanın en müthiş kocasısın. Ay canım çok sağ ol.
Güzel oldu mu?
Çok güzel oldu.
Bu da kızının. Yarın bir gün godomanın biri gelip aklını çelmesin. Babası şimdiden alsın da alışsın.
Ay canım aybine gerek yoktu yani, durup dururken almasaydın keşke.
Nasıl durup dururken kızım? Doğum günü değil mi bugün kızının?
Ay ay bu gece doğum günü.
Ya ulan ne gaddar bir annesin. Ben bile unutmadım o kadar işimin arasında ya. Dur çağırayım da sürpriz yapalım kıza, vereyim. Ay ben! Ay ben!
Efendim? Buradayım.
Ha, hayatım ders çalışıyorlardır, rahatsız etmeyelim onları istersen ha.
Yavrum bugün ders çalışılır mı? Doğum günü diyorum. Yılda bir kere geliyor. Niye çalışıyor ki çocuk? Ay ben!
Efendim? Buradayım.
Ne oluyor lan bunlara?
Aslan e, bırak şimdi onları. Benimle ilgilenir misin biraz?
Ha? Ben? İlgi? Sen ne?
E, hayatım bak sana yeni elbise aldım.
Ha, harbi mi diyorsun?
Evet.
Bak bana bak, gece gider uyursam bunun altından bir şey çıkarsa harbiden bir tane boş kağıt getir imza atacaksın. Senin için elbise aldım akşam. Bak. Ben biliyorum benim kaderim yok, anladın mı? Kim bu? Aile planlamasından mı?
Sır sır sır. Aa, tabii tabii hiç rahatınızı bozmayın. Ben yukarılardan aşağılara ineyim kapı açmaya, değil mi? Sağ olun, teşekkür ediyorum. Buyurun.
Aman diyeyim oğlum Beşer, kendine mukayyet ol.
Ne diyorsun kardeşim, birine mi baktın sen?
Sensin çekip giden kimselere söylemeden. Böyle mi bitirirsin başladığın her işi sen? Önce atıp tutup sonra arkan dönük, yüzümüze bakmadın, bir kına yakmadın. Gel bana ver ellerini, bil azıcık kıymetimi. Ne koladım Al yaş olmadan elli, aman tanrım. O ne biçim manita, otuz beşinde lolita. Kıracaksan kır kalbini, o daha neler görmüştür. Senin benim gibi kimleri gömmüştür. Aman tanrım. O ne biçim manita, otuz beşinde lolita. Kıracaksan kır kalbini, o daha neler görmüştür. Senin benim gibi kimleri gömmüştür. Aman tanrım. Ah, oh.
Ne oluyor lan? Sen otur şimdi, gösterme bizi. Beşer, Beşer, Beşer! Beşer kendine gel Beşer.
Aa enişte, bu Beşer senin o yeni Beşer mi, hani yeni çırak?
Ha?
Ay çok otantik.
Aslan abi kurban olayım sana, ben artık o evde kalamam.
Ne oldu oğlum?
Abi ben de erkeğim yani. Benim de bir sabrım var bir yere kadar Aslan abi, kurban olayım sana ya.
Neden Beşer? Ne oldu suratına senin ya?
Abi ben arkadaşa arkadaşça sarıldım da arkadaş kontrolü kaybetti.
Ha? Şey, hadi ya.
Ha işte ben de bu duruma geldim.
Hadi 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 biraz canlan.
Evet arkadaşlar, hadi ya.
Hadi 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 biraz canlan.
Evet arkadaşlar, hadi ya.
Aa. Aa.
Aa, Furkanlar geldi galiba. Dur bir açayım. Merhaba.
İyi akşamlar Ayben Hanım'a çiçek var.
Ha, ne güzel çiçekler. Ben alayım.
Yo, bizzat kendisine vereceğim.
Kimdenmiş onlar?
Gizli bir hayranınızdan.
Kimsiniz?
Benim, ben, ben.
<laughs> Baba. Baba, müsaade et açıklayayım.
Neyi açıklayacaksın kızım? Dur önce hediyeni vereyim. Tut bakayım şunu, tut tut.
Ay arkadaşlarım yanında verme bari.
E, Aslancığım hadi hediyesini versene.
Yavrum dünyanın parasını verdik. Dört tane tavşan sattım. Şimdi onu mu söyleyeyim yani? Bir dakika.
Anne, taraf mı değiştirdin?
Annen taraf değiştirmedi kızım. Verin coşkuyu, bak kimler geldi bak.
İyi ki doğdun Ayben. İyi ki doğdun Ayben. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ayben. Teyzesi kurban olsun canım benim.
Bak şimdi ben sana bir hediye vereceğim. Yani bunu da bil. Başka bir lavuktan alma bunu. Al tek taşımı babam taktı dersin. Ah. Ya.
Tek tay.
Ay çocuğum, çocuk, yavrum, yavrum.
Yüzük, yüzük, yüzük nerede?
Ay soğan yok mu? Soğan getirsenize.
Kızım tek taş bu, tekini bulacağım, taşını nereden bulayım değil mi dayı?
İdamımı hazırlıyor yarabbim.
Aşkım, canım, bebeğim, kıyamam ben sana. Bak ayaklarım üşüyecek diyordun. Soğuk diyordun, su sana sıcak su getirdim ya. <laughs> Haydi bakalım.
Ay bari birini çimseydik Kubat'ım.
Ya sen de beni iyice psikopat belledin ha. İki ayağı birden çimdirir miyim ya? Sağ mı sol mu sen karar ver.
E sol olsun. Çünkü sağınla tekmeleyeceğim seni.
Tamam yavrum, anlaştık. O zaman getir bakalım sol ayağını.
Allah!
Şöyle güzelce çimdirelim. Hadi hazır mısın Nihale?
Allah! Allah! Ah! Ah! Yandım.
Vay mutfak gülü. Erkencisin bu sabah.
Uçuşa gideceğim herhalde.
Hayırlı uçuşlar. Ne yiyorsun kız?
Sandviç.
Ver bakayım eniştene. Önce paylaşacaksın kardeşim, getir.
Bakıyorum da çok sevdin benim sandviçlerimi.
Kız ben böyle bir şey yemedim bak, dünden beri bunu düşünüyorum ha. Ne var bunun içinde? Formülü bize de öğret de senden yeşillenmeyelim.
Gerçekten istiyor musun formülü?
Ha, ne var içinde böyle?
<laughs> Ee, onun içinde e, biraz e, patlıcan, e, soya filizi, e, bir de kuş üzümü.
Ha, şu tatlılık oradan geliyor yani, kuş üzümü. Çok güzel, çok güzel. Ben böyle bir şey görmedim hakikaten. Hı. Bir şey söyleyeceğim. Şu içinde kıyır kıyır eden ne? Taze kaşar mı?
Ay yeter, dayanamayacağım artık.
Bana bak, ben çözdüm. Helyum peyniri var bunun içinde, söyleme. Kız bana bak, uçaktaki menülerden çalmıyorsun.
Günaydın.
Günaydın.
Keyifler yerinde bakıyorum. Hı hı. Juju ne? Ay, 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 ay. Ya Juju, ya gidip balkonda yer misin ya? Midem bulanıyor.
Ne oldu kız sabah sabah? Gel sen de bir pincik al gel.
Ah.
Mehveş ne oldu lan? Şşt. Mehveş.
Mehveş. Aa bayıldı.
Ben sadece yemek yiyordum ya.
Günaydın millet.
Günaydın.
Aa, anneme ne oldu?
Yemek yiyordum, baktı bana bayıldı, anlamadım yani.
Ne ya? Baba.
Ne?
Ay ben de dayanamayacağım ah.
Aa, anne.
Ya görüyor musun? Bizim ailenin kadınları ne çabuk bayılıyorlar ya.
Yapacak bir şey yok. Genetik sanırsam.
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.